Evet hanımlar, ben yeleğimizin dikimini ve ceplerini tamamladım. Kol evimizin bir tanesini de ördüm. Diğer kol evimizi ve yakayı anlattıktan sonra modelimiz bitmiş olacak. Anlatıma geçmeden önce şu arkayı tekrar anlatmak istiyorum. Önleri yaparken anlattım ama ufak bir detayı tekrar söyleyeceğim. seksen beş ilmekle başlıyoruz. Kol evimizi otuz beş sıra örüyoruz. otuz beşinci sırada kesime başlayacağız hanımlar. Şuradaki yüksekliği önlerimizi şuralarını sayarak veya şu şekilde tutarak ayarlayabilirsiniz. Arkanın kol evini otuz üç demiştim ilk anlatırken. Orada bir affınıza sığınıyorum. otuz beşinci sırada keseceğiz kol evini. Şimdi kol evinden başlayacağız. Bakın şu dikim yeri kendini gösteriyor. Şu dikim yerinden değil de hemen yanından yuvaya batıyoruz. İki zincir çektik. Hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. İkili bir trabzan yaptık. Bu sırayı ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Hemen yanındakine battık. Bakın kol kesim yerlerimiz bu şekilde delik olmaması için bir altından alıyoruz. Hemen yanına battık. Bakın. Yine hemen yanındakine batıyoruz. Bakın ya şuradaki biritle birlikte alın, delik olmaması için, veya şuradan alın. Size nasıl kolay geliyorsa. Evet, kesim yerlerimiz bitti. Sonrasında her yuvaya batarak ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde gidecek ilk sıramız.
Bakın yaka dikim yerindeyiz. Son deliğe battık yuvaya. Hemen şu dikişin yanlarındaki yerlere de batıyoruz. Delik durmaması adına. Hemen buraya atladığımızda bakın bu şekilde durması adına, eğer buraları yapmazsak burası çok ayrık delik gözükür. Sonrasında yine her yuvaya batarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, arkanın kol oyuntusundayız. Bakın yine burada tekli aldığınızda bir delik oluşuyor. O yüzden hemen şuranın içinden geçerek, yani amaç delik olmaması için aldık. Hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. Kesim yerleri olduğu için biraz tığımız zor batıyor hanımlar. Tekrar şuradan alıyoruz. Hemen tepeden bu şekilde. Şurayı alınca tek oluyor. Bakın hemen altındaki yapmış olduğumuz yere batarak zincirimizi de biraz uzatıyoruz. Kasmaması adına. Evet, sıranın sonundayız. Diğer ilmeğimizle sık iğne tekliyle şuradaki tepeye batarak birleştiriyoruz. İki zincir çekiyoruz hanımlar. Doladık. Bakın şu an şurası bizim tersimiz olacak. Burası düzümüz olacak. Bakın arkadan öne doğru batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Hemen yanındakine arkadan öne doğru tığımızı çıkarıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Şimdi hemen yanındakini bu defa arkadan öne girdik. Arkadan almış olacağız. Bu da bizim tersimiz oldu. İki tane önden, bir tane arkadan trabzanlar halinde gideceğiz. Doladık. Tekrar yanındakine bakın. Arkadan öne doğru battık.
Tekrar doladık. İki tane bu şekil yaptık. Şimdi diğerini arkadan öne girdik. Tekrar arkadan çıktık. Bakın. Önden aldıklarımız ve arkadan aldıklarımız kendini belli ediyor. İki tane önden, bir tane arka taraftan alacağız. Şuradaki gibi bir görüntü olacak. Bakın, öndekiler iki tane, arkadakiler tek. İki önden bir arkadan buraya kadar gelelim. Başladığımız noktaya kadar hanımlar. Evet, başladığımız yere geldik. Son iki taneyi de önden alıyoruz. Bakın ilk baştaki zincir çektiğimiz ters olarak arkada kalıyor. Tekrar tepesine batarak sık iğne ile kapatıyoruz hanımlar. Tekrardan yine aynı şekilde şu görmüş olduklarımızı önden, diğerlerini arkadan batacağız. Bir, iki tane önden yaptık. Bir taneyi yine arkadan aldık. Bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Kol evimiz bitmiş olacak. Şurada kaç tane ikili yaptıysanız sayın. Burayı da aynı şekilde yapın hanımlar. Oldu ki şurada başladığınız yerde bir tane fazla olduysa diğeri bir tane ilmek artırın veya ilmek eksilterek şuradaki dengeyi sağlayabilirsiniz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet, başladığımız yere geldik. Bakın burada sık iğne ile tekrardan birleştirip bitiriyoruz hanımlar. İpimizi tığımızda saklayalım. Evet, kol evimizin görüntüsü böyle. Şimdi önlerden devam edeceğiz. Şuradan başlıyoruz, en köşeden. Yine iki zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya iki kere batacağız hanımlar. Sonrasında tek tek batacağız.
Bu yapmış olduğumuz ikinciden sonra sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani şuradan sayıyoruz ikinciden itibaren bir, iki, üç, dört, beşinci olmuş oldu. Beşinci de aynı yuvaya iki kere batacağız hanımlar. Önümüz kasmasın diye. Şurayı yaptığımız zaman topluyor. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi yaptık. Tekrar aynı yere batıyoruz. Tekrardan dört tane yapıp beşinciye çift batacağız hanımlar. Beşinci tekrardan çift batıyoruz. beş oldu. Beşinciyi çift battık. Yakaya yaklaştık. Bakın kendini belli ediyor yaka yerimiz. bir, iki, üç. Yaka yerimiz dördüncüye denk geliyor. beş tane bir batıyorduk. Burada şuranın dengesini ayarlamak için dördüncüye denk geldi. Dördüncüyü çift batıyoruz. Sonrasında yine dördüncüyü çift batacağız. iki, üç, dört tane yaptık. Tekrardan dördüncüyü çift batıyoruz. Bakın buralarda yakaya gelene kadar beşinciyi çift batıyorduk. Yakadan sonra dördüncüyü çift batacağız hanımlar. Bakalım.
üç, dördüncümüz, çift battık. dört, tekrardan dördüncüyü çift batıyoruz. Evet, yakaya yaklaştık. Dikim yerine tekrardan dört tane tek, iki, üç, bakın dördüncü de yakanın kenarındayız. Diğer kol evinde gösterdiğim gibi dikimin ortasına değil, hemen şu diplerinden birer tane almış olacağız hanımlar. Tekrar arkada da yine aynı, bakın şurasında batıyoruz. Birleşik olması için. Sonrasında şu görmüş olduğunuz her yuvaya tek tek batacağız. Burada da aynı işlemi yapacağız diğer yakada. Diğer önümüzde burada, bakın buradan sayın. Burada da aynı işlemi yapacağız. Şu an arka yakayı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın bu tarafta da şurada uyguladığımızı uyguladık. Hemen kenarlarına battık. Şimdi şurada yaptığımız gibi şu kenara battığımızın haricinde bir, iki, üç, dört ilmek yapıp beşinci de çift olacak hanımlar. Buradan nasıl bitirdiysek buradan o şekilde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beşinci tekrar sayalım. beş. Evet. Şuraya aldığımız ilmekle birlikte bir, iki, üç, dört, beş.
beş tane yaptık. Şu yaka kısmında altı tane olacak. Altıncıyı çift batacağız. Burada öyle tamamladık. Şimdi tekrardan dördüncüyü çift batarak devam edeceğiz. iki, üç, dört çift batıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç, dördüncüyü çift battık. Tekrardan dördüncüyü batacağız. Bakın yakaya yaklaştık. Kendini belli ediyor. bir, iki, üç, dört çift battık. Bakın tam yakaya denk geldi dördüncümüz. Bunu da çift batıyoruz. Sonrasında şuradaki önlerimizi kaç tane bir battıysak burayı öyle yapacağız. Yakadan aşağı sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü tekrar bu şekilde batıyoruz. iki, dördüncü çift battık. Yani bu tarafta ne uyguladıysak diğer önümüze de aynısını yapacağız hanımlar. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beşinci çift batarak devam edeceğiz. dört ve beşinci. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Arkada tekrar devam edeceğiz. Evet, tekrardan bakın son köşemize geldik. Burayı diğerinde iki yaptık. Birleştirince üç olacak. Burayı üç tane batacağız hanımlar. Bakın köşemizdeyiz.
üç tane battık rahat dönebilmesi için. Sonrasında yine arkada olduğu gibi her yuvaya tek tek batacağız. Her yuvaya bakın. Köşemiz bu şekilde olacak. Başladığımız noktaya kadar bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Evet, başladığımız yere geldik. <clears throat> Bakın burada iki tane yapmıştık. Bu köşede üç tane battık. Şimdi sonuncuyu tekrar ikili yaptığımız yerin dibine batarak üç taneyi tamamlıyoruz. Tepeye batarak sık iğne şeklinde bitirmiş oluyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz hanımlar. Bura bizim birinci sıramızdı. Kol evinde yaptığımızı yapacağız şimdi. Bu sırada iliğimizi açacağız. Fakat diğer tarafta açacağız hanımlar. Bu bizim tersimiz. Bakın hemen yanına kolda yaptığımız gibi önden alarak iki tane önden, bir tane arkadan tığımızı doluyoruz. Bu bir, bu iki. Tekrar arkadan öne doğru girdik. Ters olanı yaptık. Aynı kolda uyguladığımız model. Öndeki şu çift yere kadar gelelim. Aynı şekilde sonrasında ilik yerini açacağız hanımlar. Görünümünü gördünüz. Diğer yakaya kadar bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bakın yakamızın çiftli yerindeyiz. Bakın orayı yaptım ikili yine. Tekli aldım. Buradaki çiftliden sonra dört tane çiftli yapacağız. İliğimizi açacağız hanımlar. Bu birinci çiftlimiz.
Bu ikinci çiftimiz. Üçüncü. Son dördüncü çiftliği yapıyoruz hanımlar. Burada bir veya elinizin sıklığına göre iki zincir çekerek, bakın ters yapacağız ya, tersi yapmadan hemen bir diğer yanına çiftli yaparak devam edeceğiz. Bakın bu şekilde oluşacak. Tekrar iki tane önden bir tane arkadan alacağız. Bakın delikten sonra, düğme deliğinden sonra ikinci çiftimiz. üç. Bu dördüncü çiftimiz. Tekrardan zincirimizi çektik. Hemen yanındakine, şuna değil, buradan devam edeceğiz. Evet, sayıyoruz. bir, iki, üç tane olmuş. Bu son ilik yerimiz olacak hanımlar. Bu dördüncü. Tekrardan bir zincir çekip bir taneyi bırakıp hemen yanındakine yapacağız. İlik açmamız bitti hanımlar. Bu şekilde başladığımız şu noktaya kadar devam ediyoruz hanımlar. Evet, başladığımız noktaya kadar geldik. Bakın sonda bir tane fazla olmuş. Tekli kalıyor. Siz dilerseniz bunu atlayıp direkt buraya da getirebilirsiniz veya yine bir tane ters yapıp benim yaptığım gibi şuradan birleştirebilirsiniz. Tekrardan iki zincir çekiyoruz. Tekrar yine görmüş olduğunuz düzleri önden alıyoruz. Bu bizim üçüncü ve son sıramız hanımlar. Yine arkayı arkadan alıyoruz.
Bu şekilde devam edeceğiz aynı kolda yaptığımız gibi. Şuradaki ilik açtığımız yere kadar böyle devam edelim. Evet, bakın ilik açtığımız yere kadar geldik. Düzlerimizi yaptık. İlik olan yerimizi tığımızı doladık. Yuvaya batarak tekli bir trabzan yapıyoruz hanımlar. Tekrardan çiftlerimize devam ediyoruz. Evet, diğer delik tarafımıza geldik. İliğimize. Bakın görmüş olduğunuz gibi tekrar doladık. Yuvaya batarak bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bu bizim arkadaki trabzanımız oluyor. Son sıramızda bu şekilde hanımlar. Başladığımız noktaya kadar gelelim. Yeleğimiz bitmiş olacak. Evet, başladığımız yere geri geldik. Ben bir alttakinde gene ters yapmıştım. Bu şekilde bitiriyorum. Evet, modelimiz bitti hanımlar. Yeleğimiz bu kadar. Yeleğimiz bitti hanımlar. Takiplerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz hanımlar.